Yıllar önce sizinle konuştuğumuzda, yıllar yıllar önce, e, hiç böyle bu salgınlar yokken siz e, bir gün her şeyin böyle olabileceğini söylemiştiniz bana. E, mesele salgında değildi yani e, normal sürecin bizi böyle bir yere getireceğini söylemiştiniz bana. Sanırım e, virüs bir dokundu, olaylar hızlandı.
Evet, <laughs> kesinlikle öyle. Ee, geçenlerde şeye bakıyordum. Ee, bizim bin dokuz yüz doksan dokuz yılında e, hazırlamış olduğumuz bir stratejik gelişim planımız vardı. Böyle beş yıl ve on yıllık. E, oraya baktığım zaman biz iki bin doksan yılına kadar böyle geleceği bir anlatmışız. Yani olasılıklar çerçevesinde olabilecekleri bir e, yüksek öğretim açısından, bir de insanlık açısından.
Evet.
E, tabii onlar o yıllarda e, dağıtılmıştı. İşte meclis üyelerimize dağıtılmıştı, bakanlarımıza falan dağıtılmıştı, e, üniversitelerimize falan dağıtılmıştı. Şimdi dönüp baktığım zaman e, iki bin yirmide neler planlamışız, neler öngörmüşüz daha doğrusu veya işte iki bin kırk yılında e, kendim dahi böyle şey e, yani şaşkınlıkla e, o yıllarda yazdıklarımıza bakıyorum ve şunu düşünüyorum e, Ferhat Hocam, aslında e, bazılarımız e, buna belki öngörü diyebiliyoruz, belki bir vizyon diyebiliyoruz e, veya insanlığın e, sonraki süreçlerini bir şekilde e, görebiliyor olmak, e, belki e, halk arasında diyorlar ya altıncısı falan e, kuvvetli, ama bu kadar e, ileri bir e, geleceği e, düşünebilmek e, belli insanlarımızda var diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Ama tabii ki e, hepimiz aynı değiliz. E, dolayısıyla bir de bir sistem var, yasalar var, süreçler var. İnsanlar bunları görerek, deneyimleyerek ondan sonra tedbirleri almaya başlıyorlar.
Evet.
O nedenle e, ben e, bu sürece biraz e, birçok insandan daha hazırlıklı olduğumuzu, en azından düşünsel olarak hazırlıklı olduğumuzu görüyorum. Onu da bir avantaj olarak görüyorum aslında.
Evet, ya teknik olarak da okul anlamında e, zaten bu işler devam ediyordu. Dolayısıyla e, küçük bir dokunuşla adaptasyon gerçekleşti. Her şey online'a geçti. E, peki sevgili hocam şunu sorayım. Ben e, daha önce konuşmuştuk sizinle özel olarak ama yani burada bunu paylaşacağımız için bunu da sormak isterim. E, yüksek öğretimle ilgili şu anda büyük bir sıkıntı var. Nedir bu sıkıntı? E, çocuklarımız e, ülkelerine döndüler. E, online eğitimleri devam ediyor. E, evet, hepsi karşımızda bir şekilde. E, ama hem altyapı anlamında, yani ekonomik altyapı anlamında, e, hem de biraz aslında düşünsel olarak çok da hazır değiliz buna. Yani teknik olarak evet, yani biz bilgisayarımızın karşısındayız. Yüzlerce, binlerce öğrencimiz karşımıza ders veriyoruz. E, bunda bir sıkıntı yok. Ama ekonomik ölçek olarak ülke genelinden bahsediyorum. Yani üniversite sahiplerinden ya da üniversite yatırımcılarından bahsetmiyorum. Ülke olarak bu çocukların burada olmamasıyla ilgili ne söylersiniz bize? Çünkü çok kritik bir şey olduğunu düşünüyorum.
Tabii e, Sayın Hocam, ilk önce bu sürecin e, devamlılığını tabii öngörmüyoruz. Ancak e, uzun bir süre, yani iki bin yirmi bir yılında etkileyecek bir şekilde, çünkü tüm bu sürecin yeniden bir organizasyonel bir structure alınması, yani hava yollarından e, tutun, e, yüksek öğretimde müfredat iç gelişiminin, e, hatta bizlerin e, sınıf alışılagelmiş e, formasyondaki eğitim sistemlerinde dahi çok ciddi değişiklikler yaşayacağız. E, birebir e, fizik olarak eğitim süreçlerinde tabii ilerleyen yıllarda çok daha farklı bir eğitim e, modellemesi e, bizi bekliyor. Ama bu sürecin e, hazırlığında e, ilk önce bizim e, başta Milli Eğitim Bakanlığımız ve yüksek öğretim yapımızı da e, ciddi bir şekilde esasen bu süreci hazırlamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bizler her ne kadar e, bu sürecin sonrasında o sizin bahsetmiş olduğunuz örgün öğretime geçme hazırlıklarımızı ne kadar e, planlıyor olsak bile e, o kadar bir kırılgan bir süreçten geçiyoruz ki hükümet ve devlet düzeyinde de alınması gereken çok ileri tedbirler var. Ve üniversitelerle e, bu süreci doğru bir şekilde e, kurgulanması gerekiyor.
Evet.
Doğru bir şekilde yapabilirsek, ki ben e, son geçtiğimiz günlerde tüm bakanlarımıza şunu söyledim. Bizim Güney Kıbrıs ve Türkiye Cumhuriyeti'nden aramızdaki tek fark şu: bizim yükseköğretim öğrencimizin yüzde seksen beşi yurt dışından geliyor.
Evet.
Anavatandan geliyor, üçüncü dünya ülkelerinden geliyor. Güney Kıbrıs'ta ise yüzde sekseni e, kendi insanlarından, kendi öğrencilerinden oluşuyor. Yüzde yirmisi uluslararası öğrenci. Baktığımız zaman anavatana aynı şekilde yüzde doksan, yüzde doksan beş e, kendi öğrencimiz, e, yüzde beşte yüzde on bir öğrenci e, uluslararası olarak e, Türkiye'ye geliyor. Böyle olduğu zaman e, adadaki yüksek öğretim sürecinin çok ciddi bir şekilde ele alınması gerekiyor. E, ben şeyi izliyorum, e, YÖK Başkanımızı izliyorum, Yekta Hoca'yı. Sürekli olarak iki yüz yedi üniversiteden bahsediyor. Aslında o iki yüz yedi söylemini artık yavaş yavaş, çünkü e, adanın kuzeyiyle e, Türkiye Cumhuriyeti, anavatan e, bir bütünleşik yapı altında. Yüksek öğretimde de bu böyle. O nedenle iki yüz yedinin üzerinde e, adanın e, kuzeyinde, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki üniversiteleri de bir düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde bu sürecin doğru bir şekilde planlanması e, mümkün olmayacaktır. Çünkü anavatan bugün iki yüz yedi üniversite üzerine esasen e, ve o iki yüz yedi üniversitenin geleceğinin e, yüksek öğretimdeki yeni yapılanmasına odaklı faaliyetlerde bulunuyor.
E, Kuzey Kıbrıs'ı da e, tercihlerde öğrencinin e, eğitim hakkını kullanma sürecinde bir e, alternatif bir lokasyon olarak e, bakıyor aslında.
Hı hı.
Biz o alternatif lokasyondan çıkıp o iki yüz yedinin, çünkü o iki yüz yedi üniversitenin uluslararası tüm tanınma ve teşvik ve benzeri tüm süreçlerden yararlanma noktasında e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki üniversitelerinde yararlanmasını veya bir tutulmasını arzu ediyoruz. Böylelikle e, Türkiye Cumhuriyeti'nden gelmekte olan öğrenci akışında bir e, sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Eğer dediğim şekilde bakılırsa. Aksi takdirde e, kontenjanlar düzeyinde ve yine kısıtlı kontenjanlar, yine e, taban puanlarının e, yükseltilmesi, bir de bu kriz dönemiyle ilgili velilerdeki endişe, yani e, aileler burada biliyorsunuz bu süreçlere çok daha e, fazla çocuklarına bağlanıyorlar. E, seyahatlerde belli bir takım kısıtlamalar, alınacak olan tedbirlerle belki yarın ulaşımdaki yüksek e, maliyetlerin ortaya çıkacak olması, tüm bunların e, doğru bir şekilde planlanarak e, kontenjan noktasında da belki adanın e, kuzeyine daha alternatif bir takım yaklaşımlar e, ortaya konması gerekecek. Bunun için de biz her ne kadar üniversiteler sesimizi çıkartmış olsak da e, veya istesek de e, devletimizin, yani hükümetler düzeyinde, bakanlığım, e, Milli Eğitim Bakanlığımız düzeyinde, YÖDAK düzeyinde bunların ele alınması gerektiğini düşünüyorum. E, tabii ilk önce adaya öğrenci gelişini bizim yeniden organize etmemiz gerekiyor. Yani sorunuza direkt cevap vermem gerekiyorsa gerek uluslararası, üçüncü dünya ülkelerinden, gerekse e, Türkiye Cumhuriyeti'nden e, öğrenci e, kayıt süreçlerini doğru bir şekilde bizim ele almamız gerekiyor ve bunu e, hükümetimizle artık bundan sonra e, sürdürmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bir takım haksız rekabet koşullarını ortaya konabilecek şekilde ve veya şu anda biliyorsunuz e, bir takım alınan, ortaya konan sürdürülebilir ekonomiyle ilgili tedbirler e, sürecinde üniversiteler yoktu. Yani sektör olarak bir tek yüksek öğretim yoktu. Diğer tüm sektörler vardı ama yüksek öğretim yoktu. Aslında yüksek öğretim adanın turizmden de önce e, leading bir e, lokomotifi. Bunu e, anlatabilmek için işte tekrar yeniden bir takım ziyaretler ortaya koyduk. E, herkesin de anladığını görüyorum ama bir şekilde sanki o ekonomik refahın kendiliğinden oluştuğuna inanıyor e, hükümetimiz veya insanlarımız. Aslında burada sizin de biraz önce dediğiniz gibi e, ki Tarım Bakanımız bunu çok güzel bir örnekle verdi. İşte e, yüz elli ton e, günde e, süt e, üretirken, bunun ya satarken e, bunun bugün yüz tonu e, ancak satabiliyoruz. elli tonu ise e, satacak yerimiz yok, tüketecek bir alanımız yok. İşte diyor bu elli ton e, adadaki e, öğrencilerimizin e, tükettiği süttür, işte peynirdi vesaire gibi. Artık bu tüketim olmayacak.
Evet. Evet.
E, tabii ekonominin, ekonominin e, sektörel düzeyde birçok alanlarının da buna e, olumsuz bir şekilde etkileşim altına e, gireceğini e, düşünüyorsak, E, yarın bu çok daha ağır bir şekilde hissedilir olacak. Yani şu anda herkes e, evinde e, sürecin bir şekilde aşamasını bekliyor ama biz ülke olarak kendi içimizde çok daha kısa sürede belki de hükümetimizin ortaya koyduğu bir takım e, öncelikli ve başarılı yaklaşımlarla çözmüş olsak da, kendi içimizde Covid on dokuz free bir zone yaratmış olsak da e, günün sonunda e, gerek Türkiye Cumhuriyeti'nde kapılar açılmadığı, Avrupa'da kapılar açılmadığı, yani dünyada ekonomik e, süreçlerin doğru bir şekilde kurgulanmadığı sürece biz kendi içimizde zaten e, kapamış e, durumda olacağız. O nedenle e, ortak akılla, e, tekrar tekrar onu dile getirmek istiyorum.
Kesinlikle.
E, Eğitim Bakanlığımızla ve YÖDAK'la, ki ben e, YÖDAK'ta da e, e, tutucu bir e, duruş görüyorum. Yani e, biraz cesaretli olmak e, gerekiyor. Bu e, sürece yeniden bir hazırlık ortaya e, konulması gerekiyor. Bunun için de bir takım kafalardaki bariyerlerin e, artık ortadan kalkması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Tabii bu süreç bize şunu da getirdi aslında. Ülke olarak e, sınırların kapatılıp kendi içimizde bir organizasyon haline gelmemizle birlikte e, aslında çok ciddi fırsatlar doğdu. Nasıl bir fırsat? Reorganize olma fırsatı doğdu. Şimdi her şeye yeniden başlama gibi bir takvim var artık önümüzde.
Evet.
Yani kaldığı gibi değil, yeniden bir başlangıç ihtiyacı ve bu çok önemli bir de fırsat aslında. Yani yeni kurallarla ve e, daha belki e, tecrübeli bir şekilde, daha öngörülü bir şekilde yeni şeyler yapabiliriz. Yani ben siz konuşurken şunu düşünüyorum hep, seksen beş doksan bin bireyden bahsediyoruz kaybettiğimiz bugün için. Ve turizm diyoruz, evet önemli bir sektör turizm ama bu seksen beş doksan bin, yüz bin kişinin hareketli, tüketen ve aramızda olması üç yüz altmış beş gün geçerliliği olan bir şey.
Evet.
Yani sezonluk bir şey değil bu. Ve onların aileleri, onların ihtiyaçları, barınmaları, yemeleri, içmeleri gerçekten sadece bir öğrenci olarak düşündüğümüzde e, biraz cılız bir düşünce olur gerçekten. Dilerim yetkililer de böyle düşünmezler. Çünkü işte biraz bu sektör, biraz öbür sektör derken hepsinde bir reorganizasyon şansımız doğdu.
Doğru.
Yıllar sonra bugüne kadar yani şeydir artık mizaç olarak da yapamam pek ben şu bunu yaptıydı, bunu hatalı yaptıydı diye. Onlar geçti gitti. Dolayısıyla ona odaklanırsak biz hep arkamıza bakarız, önümüze bakmaz, düşeriz. O yüzden önümüze bakmak lazım.
Doğru.
Yeniden organize olurken onları tecrübe edinerek, yani yeniden kapılarımızı açarken belki yeni kurallarla.
Evet.
E, bu akıl var mı ülkemizde? Bence fazlasıyla var. E, ancak dünyanın çeşitli yerlerinde şunu görüyoruz. Mesela e, çok politik olacak belki bu söyleyeceğim şey ama örneğin İsrail'de e, bir geçiş hükümeti oluşturuldu.
Yani şu anda İsrail'de tüm partilerin yer aldığı bir hükümet var. E, ve bu bence çok önemli bir şey. Çünkü toplumun karşısında toplumun seçtiği herkesin bizim için birlikte mücadele ettiğini görmek, e, bu reorganizasyon için büyük bir sonuç olur gibi geliyor bana. Ama bilmiyorum, yani e, politik aklım yok pek.
<laughs> Estağfurullah, yok. E, zaten bu olmadığı sürece hepimiz izliyoruz. Sürekli bir şey var, bir interference var. E, bir yani şey bir bir e, oluşan her türlü belki olumlu da olsa e, bir karşı bir görüş, karşı bir duruş, e, bir e, rahatsız edici bir e, fikirler, e, sürekli fikirlerle, e, karşı fikirlerle aslında belki de e, olumlu da e, ilerleyen birçok şeyi e, olumsuza dönüştürmek suretiyle e, birçok insanımız da şu anda etkiliyor e, durumdadır.
Evet.
Çünkü dediğiniz gibi sürdürülebilir olabilmesi için e, bizim o konsensüs, e, çok katılımlı, e, biraz önce örneğini vermiş olduğunuz ve İsrail'de olduğu gibi e, bir yapıya ihtiyacımız var. E, ve ada olmamız sebebiyle de ve bu küçük nüfusla bunu çok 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 daha iyi e, reorganize edebilecek e, durumdayız aslında. Birazcık cesaretli olmak gerekiyor. E, o yani o geçmişteki seçilme artık tamamıyla e, bu süreci doğru bir şekilde kurgulayabilecek bütünsel bir yapıya ihtiyacımız var. Çünkü tarihi bir görev üstleniliyor. Ve bu tarihi görev üstlenen şu andaki gerek e, siyasi arenada görev alan e, siyasetçilerimiz, bakanlarımız, e, milletvekillerimiz bu e, e, sadece bu tarihe tanıklık etmiyorlar. Çok ciddi de bir sorumluluk üstlenmiş e, durumdalar. E, ümit ederim onlar da e, bizler gibi bir an önce bunun idrakı içerisinde olurlar. Ve bu sürecin e, planlaması, kurgulanması ve geliştirilmesinde böyle bütünsel bir yaklaşım ortaya koyarlar.
E, çok önemli ve çok güzel olur. Çünkü bu durumda bugün veya daha sonra bugünlerde yapılan hatalara sessiz kalıp sonra eleştirerek oy almaya çalışma politik ahlaksızlık olacaktır. E, dolayısıyla bunun yerine el vermek gerekiyor aslında birbirimize. Peki hocam, e, günler nasıl geçiyor?
Günler, e, birazcık <laughs> fazla arşive daldık bugünlerde. E, bir taraftan kişisel olarak kendi kişisel e, arşivimi, geçmişi e, toparlamaya e, çalışıyorum. Yıllar öncesine e, birçok e, işte bir, eski bilgisayarlarımızdaki kayıtları yeniden e, toparlamayı, onları e, ortaya çıkarmaya çalışıyorum.
Ha.
Ama en önemlisi tabii e, üniversitemizle e, ve e, üniversite yönetim e, kurulumuzla e, sürekli içinde bulunduğumuz sürecin ve bir de tabii ki çok ciddi kaygılarını da e, yaşıyoruz. Yani her ne kadar e, bir takım e, güzel düşüncelere sahip olmuş olsak da e, bir takım adımları e, direkt atabilir yeterliliğimiz olmadığı için de işte biraz önce bahsetmiş olduğum gibi e, devletimizin de e, benzeri bir takım duruş e, ve geleceğe aynı çerçevede hazırlanması e, gerekiyor. E, oldukça e, farklı düşüncelerde e, gerek okul öncesinden gerekse yüksek öğretime kadar e, farklı tamamıyla e, İnsanlık için bir e, değişim sürecine yeniden bir e, hazırlık sürecindeyiz aslında. Bir takım e, fırsatlar da beraberinde getiriyor tabii ki e, bu süreç. O fırsatların doğru bir şekilde e, planlamasını yapmaya e, çalışıyoruz. Ve bu içinde bulunduğumuz kısıtlı yaşam e, süreci sonrası ki bu yani kendi e, öngörüm iki bin yirmi bir sonuna kadar devam edecek olan e, bir yapı. Çünkü Covid on dokuz içimizde olduğu sürece e, biz birazcık kendi değerlerimize oldukça e, bağlı bireydeyiz. Yani ebeveynlerimizin e, kayıplarını görmekten e, çok korkarız. Dolayısıyla e, çok sınırlı bir yaşam e, çerçevesinde hayatımızı sürdürecek e, olacağız. E, hayata biraz daha e, daha sıkı e, bağlandığımızı, e, biraz daha kendi değerlerimizi e, değerlendirdiğimize, e, sahiplendiğimizi e, görüyorum. E, işte o sizin bahsetmiş olduğunuz fırsatlar ve bunların bir e, bir diğeri. Uzak kaldığımız birçok, e, uzaklaştığımız daha doğrusu, uzaklaştığımız birçok o güzel duygulara yeniden e, yaklaşmaya başladık. E, zor bir süreç e, Ferhat Hocam. Yani e, öğrencilerimizin her gün e, yüzlerce sorusu, genç insanların, genç yaşamların tabii kaygıları ve onlara e, bizler gibi e, geçmişte, e, bugün yirmi üç Nisan, e, ben çocuklarımızın Ulusal Egemenlik Bayramımızı da e, kutluyorum bu arada. E, bizim de e, çocukluğumuzun kaçırıldığı bir dönem yaşadık. O sürecin e, bizler için neler getirdiğini de bilen bireyleriz, yokluğu da bilen e, bireyleriz. E, ekmek kuyruğunda olan e, işte, ebeveynlerimizin sıraya gönderip de orada e, fırınlarda e, ekmek beklediğimizi veyahut da e, su tankerinin gelip e, oradan bidonlarla su beklediğimizi e, biliyorum. E, Allah korusun öyle bir süreçte değiliz, öyle bir şey yaşamıyoruz e, şu anda. Ama sistemin kendi içinde kapalı olması, özgürlüklerin kısıtlanabiliyor e, ve kısıtlanmış olması, gençlerimiz üzerinde hiç alışılagelmemiş bir e, yaşam kısıtlamasının şu anda olması e, ve onların sorularına her gün böyle sürekli yanıtlar vermeye e, çalışıyoruz.
Evet.
O nedenle e, psikolojik e, destek anlamında da e, daha fazla kendi içimizde, elimizde e, telefonlar, işte e, bilgisayar ortamında e, sürekli iletişim altı, e, iletişim e, halindeyiz.
Peki hocam, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum hocam sizlere.
Güzel bir paylaşım oldu. Bunu paylaşalım ve yani bu sohbetten alabileceğini herkes alsın.
Tamam. Sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum size. Sevgiyle kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi günler.